Herkese merhaba.
Ribena, pizza, head spinning like a Caesar.
Bugün hmm, yarınki Galatasaray Fenerbahçe maçını, derbisini FIFA'da göstereceğim.
Reaching out to a couple of beautiful, beautiful creatures. Cracking on. Sheila's pizza's gone. Couple of slices and a cheeky kiss on the cheek later. I hope she's got a fella.
Bakalım kim kazanacak?
Cheeky Cinderella.
İyi olan kazansın diyelim.
Still giving me the eye though. Lulu, this party's sick. Treacle dance on the sofa. All together, let's have a photo. two A M, three A M, four A M, session.
Stadyumu seçelim.
Taylor's got him an absolute weapon.
Stadyum Allianz Arena olsun. Stadyum Allianz Arena nerede?
She's fabulous, to be fair. Blimey, yeah. What was that? A wonderful bit of techers. They're at the cars, you know, and they're still two-stepping.
Bu.
Lulu, this party's one in a trillion. Wow. She...
Two giants of football going head to head today.
Bakalım kim kazanacak? Birazcık sesini açayım.
The stadium.
Well, the weather really couldn't be any better here today. A very warm welcome to you on this fine day.
Fenerbahçe maça başladı.
I'm Guy Mowbray.
Top Fred'de.
Alongside me for commentary is Sue Smith.
otuz beş numara Fred.
And we've got action from Super League for you today.
Dzeko. Dzeko ilerliyor.
It's Galatasaray, and they face Fenerbahce.
Dzeko, kaleci Muslera.
Thanks, Guy. Well, I can't wait for this one.
Topa yavaş mı vurmayı tercih etti Dzeko.
Both sets of fans are certainly up for it. I'm sure that that'll give the players a real boost.
Kaan Ayhan.
They'll be hoping to start the game at a fast tempo.
Arkadaşlar bu arada ben yönetmiyorum, botlar oynuyor.
The crowd urging him to shoot.
Şimdi Icardi, Icardi ceza sahasına girdi.
Oh, good defending, just when it was looking threatening.
Savunma orayı kapattı. Top Fred'de. Fred. Fred. Fred ilerliyor.
Sebastian Szymanski.
Szymanski. Szymanski elli üç numara. İrfan Can, İrfan Can, Dzeko yani.
This is looking good. Now what comes next?
Dzeko ceza sahası içinde.
To take the lead.
Dzeko çok kötü vuruyor topa.
I'm afraid that's gone badly wrong. Hit hard, but hit well, well wide.
Acı gitti top. Görüyorsunuz Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarları çok güzel bir ses desibel rekoruna sahip ve oyunda da öyle.
It's no surprise to see who we've focused on as our player to watch in this game.
Abdülkerim Bardakçı.
You would presume that he'd play a really big part.
Abdülkerim ilerliyor.
Well, obviously, there's plenty to his game.
Abdülkerim şimdi Kerem, Kerem Demirbay'a verdi.
He's certainly multifaceted in that regard, but it's his ability to deliver balls in from those wide areas that could be key.
Kerem Demirbay savunmadan dışarıya korner.
He does tend to get fantastic pace and whip on them, so don't be surprised if we see that as a tactic from him early on.
İşte Kerem böyle geldi. Savunma böyle kapattı. Taç. Ay taç diyorum, çok pardon, korner.
They take a short corner.
Kerem Demirbay. Kerem. Kerem gidiyor.
And it's off the frame of the goal.
Kerem vurdu, direkten döndü.
Well, he's virtually on the byline there.
İnanılmaz bir pozisyon.
He nearly squeezed it in, though.
Livakovic out'u kullanacak.
Uzağa oynamayı tercih etti. Tadic'e doğru. Mert Hakan'a gitti top. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş ilerliyor.
Now, there could be something on in a moment.
Top Fred'de.
Chance.
Fred vurdu dışarıya.
Indeed, that was purely a misconnection with the ball.
Şu anda Fenerbahçe Galatasaray'dan daha formda gözüküyor maçta. Top Kaan Ayhan'da. Kaan.
Lucas Torreira. Demirbay.
Kerem Demirbay.
Mertens is offside here.
Mertens de orada offside'e yakalandı. Dries Mertens. Djiku. Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar bu arada Ferdi e, Brighton'a gitti ya, bu oyun biraz eski olduğu için hala Fenerbahçe'de.
Moving forward well.
Ferdi ceza sahasına kadar girdi.
And he fails to trouble the keeper.
Şutunu attı. Out'a gitti.
Yeah, it's a decent strike that, but look at the keeper's position. He read the shot and had it covered.
İşte Ferdi müthiş vurdu. Çatalın yanından dışarıya gitti. Victor Nelsson. Galatasaraylı taraftarların sevmediği bir isim. Formda değil bugünlerde. Icardi oynadı Victor Nelsson.
Mauro Icardi.
Icardi. Mauro Icardi.
Mertens takes it on.
Dries Mertens. Şimdi Mertens ceza sahasına girdi. Mertens vurdu Livakovic.
That's as easy as it gets for a goalkeeper.
Mertens çok iyi vuramadı. Livakovic de affetmedi tabii. Mert Hakan.
It's sloppy in possession.
Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan ilerledi.
Sebastian Szymanski.
Szymański'ye verdi. Szymański. Szymański. Szymański vurdu.
Still not away here.
Orada bir elle oynama itirazı var Fenerbahçe taraftarlarında.
That set up the chance.
Tekrar vurdu. Szymański olmadı. Szymański tekrardan vuruyor Muslera.
A chance. The ball is still alive.
Son anda Muslera.
It's cleared.
Müthiş kurtardı Muslera.
They can breathe easier.
Ve ilk yarı tamamlandı.
And that'll do it. The end of the first forty-five minutes here.
Durum sıfır sıfır. Ve ikinci yarıya Galatasaray başladı.
Certainly for a tight and cagey first forty-five minutes.
Mauro Icardi ile. Şimdi Kerem Demirbay.
Second half sees an improvement.
Kerem Demirbay ilerliyor. Mertens. Mertens ilerledi.
Worth a shot.
Mertens. Icardi oynadı. Icardi. Livakovic. Müthiş bir kurtarış. Çok iyi refleks.
He hasn't hit the heights we know he's capable To this point, can only get better from here on in.
Müthiş. Djiku.
Yeah, he needs to do more for me. He's been a bit off it.
Djiku.
I think his movement can be better too. But I also think his teammates can find him quicker. He's certainly the key to them winning this game.
Mert Hakan şimdi Torreira. Torreira. Torreira ilerliyor.
A chance to get something going here.
Icardi. Icardi. Icardi ceza sahasına girecekti.
Takes aim. Crucial defending.
Savunma engelledi.
Corner, and possibly the chance to go in front.
Mertens kullanıyor. Mertens Ziyech'e doğru.
Corner is fired in.
Çok güzel Abdülkerim.
And there is proof that pure force isn't always the answer.
Kafa ama out.
It needed a more subtle touch.
İşte Abdülkerim'in tepkisini gördünüz bu pozisyondan sonra. Çok yakındı ama olmadı. Dzeko'ya doğru bir kafa pası. Kaan Ayhan engelledi. Mertens. Orada bir el itirazı daha. Mertens ilerliyor. Mertens. Mertens.
And he's being urged to shoot.
Şutunu çekti. Out.
Maybe that was a bit of a misconnection. It's far, far too high.
Oyuncu değişikliği Galatasaray'da Wilfried Zaha giriyor oyuna. Dries Mertens de çıkıyor. Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği Krunic giriyor. Onu pek göremedim, kusura bakmayın. Fenerbahçe'de Krunic giriyor. Mert Hakan Yandaş çıkıyor. Mert Hakan da aynı zamanda Galatasaraylı taraftarların sevmediği bir isim.
Bound to go a long way with this.
Şimdi Djiku. Djiku ilerledi. Szymański'yi verdi.
On the lead here.
Szymański.
And that was a wonderful chance.
Szymański.
It was. He's got to do better there.
Kaleye çok yakın gitti top ama ağları göremedi.
They should be one nil up.
Ndombele oyuna giriyor. Barış Alper Yılmaz çıkıyor. Galatasaray'da oyuncu değişikliği. Victor Nelsson yirmi beş numara.
Being pressed here.
Şimdi Icardi'ye verdi Victor Nelsson. Icardi. Icardi ilerliyor. Icardi, Wilfried Zaha.
Zaha, and it's on now.
Zaha vurdu ve gol!
It's in. And it's the goal the crowd has been longing for. Just have a listen to that.
Galatasaray'ın golü. on dört numaralı formasıyla Wilfried Zaha. Müthiş gol. Hassas, rahat, profesyonel. Ayağının ucuyla dokunup topa, çok hassas.
İşte Galatasaraylı taraftarların bağırışları kulakları çınlatıyor adeta. Duyuyorsunuz. Gerçekten müthiş.
Well, an exciting climax to an exciting game.
yetmiş altı, yetmiş altıncı dakika Galatasaray bir sıfır önde derbide.
But is there enough time left for a response?
Belki de bu maç dünyanın en iyi derbilerinden bile olabilir. Krunic. Krunic ilerledi. Dzeko'ya verdi.
Oh, chance for the equaliser.
Dzeko. Dzeko vurdu.
Looked good. It was teed up nicely, but not for a shot like that.
Top ağları göremedi. Out. Çok da yakın geçmiş. Muslera. Abdülkerim'e verdi. Abdülkerim. Abdülkerim karşı karşıya.
Demirbay.
Kerem'e verdi. Kerem Demirbay.
Zaha.
Wil-, Wilfred Zaha. Zaha. Zaha.
Demirbay.
Kerem Demirbay. Kerem. Icardi'ye verdi. Icardi ve gol.
And it's a goal, or is it?
Ama offside.
That must have been close.
Oh, it's really close.
Offside.
He's only just offside there.
Evet, offside kararı geldi. Bakalım nerede?
Keep getting himself into those goal-scoring positions, though.
Şöyle bir bakmak istiyorum hemen offside'a. Pozisyon tekrarından. Gol ama e, offside diyor hakem. Bakalım nerede bir offside pozisyonu yaş- yaşanmış. Şöyle bir Icardi'ye gelelim. Buradan çıkalım. Tamam, şimdi Galatasaray'da Icardi. Evet, burada net bir offside kararı. Ben bu kararı doğru buluyorum. Bakalım oraya. Evet, bu kararı ben doğru buluyorum. Offside. Go, örümcek alanına gitti top ama gol offside nedeniyle iptal edildi. Galatasaray'da oyuncu değişikliği, Lucas Torreira çıkıyor, Davinson Sanchez gidiyor. Davinson Sanchez belki de şu anda ligin en iyi stoperlerinden birisi.
That's across the line. It'll be a throw-in.
Ndombele tacı kullanacak. Ndombele bekledi, bekledi. Kerem. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem. Kerem Demirbay ilerledi ama orada Fred kapattı.
Good work to win it there.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can ilerliyor.
Dzeko need to find a way to that late leveller, and this could be it.
Dzeko'yu bıraktı İrfan Can. Gol olabilir mi? Net bir gol oranı var.
It didn't have to be much closer.
Dzeko.
Yeah, that was really close.
Out'a gitti top. Çok güzel vurdu topa.
It's not a bad effort. If they get another one, I'm sure they'll finish it off.
Pis burun. Müthiş. Ama top örümcek ağlarını bulamadı. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim ve Galatasaray derbiyi bir sıfır kazanıyor.
There is the final whistle. Plenty of positives for them to take away, not least The three-point suit.
Yeah, it was a real competitive match, both teams creating opportunities, but I think on the balance of play, they deserve the result.
Galatasaray derbinin kazananı oluyor. Icardi'nin ve Zaha'nın golüyle Galatasaray müthiş bir galibiyet alıyor.
There have been a few good performances out there today, but of all the players on show, he's one that's really caught the eye.
Kendi derbide.
Yeah, real solid performance from him.
Bir pozisyon bulmuş, biri onu, onu da gole çevirmiş. Gerçekten müthiş ya. Ve derbiyi Galatasaray bir sıfır kazanıyor. Bakalım yarın, yarınki sonuç ne olacak? Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.